Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere delta formülünün nereden geldiğini ispatlayacağız. Hemen başlayalım. Şimdi delta dediğimiz bizim genelde bildiğimiz b kare eksi 4ac şeklindeki bir formül. Bu nereden çıkıyor? Tabii ki şu A, B, C'lerin varyasyonlarıyla bulduğumuz bir sonuç. Bu sonuca bağlı olarak da bu denklemin çözümünün varlığı, işte varsa tek mi, iki, çift katlı mı, iki, bunları bakıyoruz, sanal mı, reel mi, bunları görebiliyoruz. Şimdi öncelikle biz daha önce de yine tam kare yönteminden bahsetmiştik. O videoma da ulaşabilirsiniz. Şimdi şunu biliyoruz. Biz iki ifadenin, yani x artı y diyeyim, bunun karesinin açılımını biliyoruz. Birincinin karesi artı ya da eksi önemli değil burada. Artı 2xy artı y kare. Şimdi bu ifade neydi bizim? Tam kare. Yani bu ifade gibi bir görüntüyü bu tarafa doğru ne yapacağız arkadaşlar? Dönüştüreceğiz. Yani şu ifadeyi alacağız. Tam kare yapmaya çalışacağız. Burada tabi A'nın tam kare olmadığını bilmediğim için her tarafı A'ya böleceğiz. Ki zaten burada A ne değil arkadaşlar? Dikkat edin. A 0 olamıyor. Çünkü 0 olursa ikinci dereceden denklem olmuyor. Hemen bölüyorum. Şöyle bir A'ya böleyim şurada. Ne olacak? X kare artı B bölü A x artı C bölü A eşittir 0. Şimdi bunu yaptık ama dikkat edersek şu kısmında bizim neyimiz eksik? Bakın burada 2xy var. Yani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Burada 2 yok. O yüzden bunu bir de 2'ye bölelim. Yani şöyle yazalım. Bunu 2'ye bölüp tam kare yazalım. Orayı şöyle gösterelim. Hemen kutu içine alalım. Bakın şu kısmı özellikle inceliyoruz. Bakın burasını ne yapacağız şimdi? Tam kare yapmaya çalışacağız yine. Tekrardan söylüyorum. Tam kare özelliği burada önemli. Şimdi o zaman buradan 2'ye bölüyorum. Yani x artı b bölü 2a bunun ne olacak? Karesi olacak. Yalnız burada bir sıkıntı var. Bakın bunun karesini buraya tekrar görmeniz için. Çünkü bunu anlaması zor olabiliyor. Görmek b bölü 2a. Bunun karesini birlikte açalım. Ne diyoruz? Birincinin karesi. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Bunları çarpın. X b bölü 2. 2 ile de çarptığım zaman ne oluyor? Artı b bölü a tane x gerçekten. Artı ikincinin karesi de ne gelecek buradan fazladan? B'nin karesi bölü 4a kare. 4a kare. Yazamadık orayı. Şunu yukarı alalım.
Şimdi yani şunu demek istiyorum. Şu fazlalık benim için önemli. Yani ikincinin karesi, birincinin karesi var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. Bakın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani şu kısımla şu boyadığım iki renk aynı renk aynı zaten. Şimdi ne yapacağım burada? Şu fazla olan kısmı dışarı atacağım. Yani bundan eksi diyorum. B kare bölü 4A kareyi dışarı atarsam şimdi şu kısımlar oturmuş oldu. Artı ne var elimde? C bölü A var, eşittir 0. Böylece aslında soru çözülmüş oldu. Şu kısma bakarsak şurasına, burayı toplamak için ne yapmam lazım? Şunu 4A ile çarpmam lazım. Genişletiyorum. Paydaları eşitliyorum. Hemen yazalım hızlıca. Onu eşitleyip x artı b bölü 2a'nın karesi eksi bu 4ac olacağı için b kare eksi artı 4ac bölü 4a kare eşittir 0. Şimdi bunu karşıya atarsam tabii ki bunun hepsini eksiyle çarpmam lazım. O zaman x artı b bölü 2a'nın karesi eşittir b kare eksi 4ac bölü 4a kare. Şimdi buradan nasıl bir yorum yapacağız arkadaşlar? Şimdi bu sağ tarafa baktığımızda bu sağ taraf, dikkat ederseniz burası arkadaşım benim için önemli. Çünkü mesela bir sayının mesela a'nın karesi eşittir. Mesela bir k sayısı olduğu zaman bu k sayısı pozitif olursa eğer a'nın hani sonuçta karekökünü alabiliyorum. Negatif olursa ne oluyor? Bu durumda da karmaşık sayı çıkıyor, sanal sayı çıkıyor. Yani şöyle bir sıkıntı var burada. Buranın pozitif olması lazım. Yani a kare eşittir 6 dediğimde a kök 6. Bunu yapabiliyorum. Veya eksi kök 6. Tamam, yani burada pozitiflik önemli. Negatif olduğu zaman da karmaşık olacak. O zaman demek ki burada pozitifliği incelemem lazım. Aşağı tarafa baktığımda yani alt taraf zaten 4a kare denilen ifade burası zaten pozitif. O zaman şu b kare eksi 4ac ifadesinin de pozitif olması lazım ki bunun çözümü olabilsin. Yani karekökü alabileyim. O yüzden delta eşittir b kare eksi 4ac dersek buna bir isim verdik yani. Bu durumda bu delta bizim için önemli oluyor. Eğer bu delta bakın pozitifse arkadaşlar bunun çözümü var. Tabii karekökünü alıp onun çözümü oluşturulabilir ki alırız birazdan. Bakın hatta yazalım. X artı b bölü 2a'nın karesi eşittir. Ne oluyor? Kare dediğimde karekökünü alalım. Kök delta bölü 2a. Doğru mu? Hani buranın karekökünü aldım arkadaşlar. Bir şey yapmadım. Şuna k delta dersek zaten delta'nın karekökü 2a, 4a'nın karesi, karekökü de 2a yaptı. Bu durumda ya da bunun eksilisine onu uzatmamak için yazmıyorum şimdilik. O zaman bunu da karşıya atıp toplamayı yaparsak bakın paydaları aynı zaten.
Eksi b bölü 2a artı kök delta bölü 2a. Doğal olarak ne oldu? Köklerden bir tanesi çözüm. Eksi b artı kök delta bölü 2a. Diğeri ne olacak? Diğeri de bunun negatif olan olacak. Onu şöyle hemen yapalım. Önüne artı eksi koyalım arkadaşlar. O zaman burası ne olacak? Artı eksi artı eksi. Yani biri buysa diğeri de o x1 virgül x2 eşittir bulunmuş oldu. Yani pozitif olması lazım bunun çözümünün olması için. Negatif olursa ne olur? O zaman ikinci şeye bakalım. Yani delta küçüktür sıfırsa bu durumda da sanal kök var. Sanal kök. Çözüm değişmiyor aslında. Yine böyle yapılıyor ama burada kökün içinden negatif yani i'li bir kavram gelmiş oluyor. Delta eşittir 0 olursa ne olur? Bu durumda şöyle bir şey olur. X artı 2, 2 yok. B bölü 2a'nın karesi. Bu ne eşit oldu? O zaman 0 bölü 4a'dan 0. Yani doğal olarak buradan da karekökünü alsanız bile bir tane çözüm geliyor. Yani x1 eşittir x2 tek çözüm. Bu da neye eşit? Eksi b bölü 2a olmuş oluyor arkadaşlar. Böylece ne yapmış olduk? Kökleri de bulmuş olduk. Delta'nın arkadaşlar nereden geldiğini görmüş olduk. Bakın böylece ispatlamış olduk. İyi çalışmalar.